Kıymetli izleyenler, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan son dakika gelişmeleriyle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Avrupa Birliği zirvesine giden ve burada konuşan Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Türkiye'nin adımlarını Doğu Akdeniz'deki istikrarı bozan bir faktör olarak tanımlayarak güçlü müttefiklerimiz var dedi. Diyalog zemininin oluşmasından sonra Yunan tarafının hamleleriyle Türkiye-Yunanistan hattında gerilim yeniden arttı. Miçotakis'in ABD Kongresi'nde Türkiye'yi hedef alması ve F-16 tedariğinin engellenmesi için lobi çalışması yürütmesi Ankara'yı kızdırdı. Kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yunanistan Başbakanı için artık benim için Miçotakis diye biri yok derken, Miçotakis ise iletişimi kesen taraf biz olmayacağız cevabını vermişti. Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Brüksel'de gerçekleştirilen Avrupa Birliği zirvesine katıldı. Zirvede Türkiye ile yaşanan gerilimi gündeme getireceğinin sinyalini veren Yunanistan Başbakanı, Türkiye'nin adımlarını Doğu Akdeniz'deki istikrarı bozan bir faktör olarak tanımladı. Söz konusu zorluklarla kararlılıkla yüzleşeceklerini ifade eden Miçotakis, biz uluslararası hukuka bağlıyız, güçlü müttefiklerimiz de var. Kimsenin egemenliğimize ve egemenlik haklarımıza meydan okumasına izin vermeyiz ifadelerini kullandı.